Kızlar, kızlar çabuk kalkın. Hadi, şşt, Yasemin.
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bir bu eksikti ya.
Ay uyanın hadi çabuk. Masa masa.
Bu nereden biliyor masayı? Ne bileyim ya, duymuştur bir yerden. İyice kendini bizden biri sanmaya başladı ha. Umarım iyi bir nedeni vardır Alev.
Ay acil olmasa niye uyandırayım şekerim?
Tamam siz gidin, ben geliyorum. Yemezler canım, hadi.
Hadi çabuk olun. Ben Gülçin'le Eren'i uyandırmaya gidiyorum hadi.
Dur bakalım ne çıkacak bunun altından. Evlenince kurtuluruz sanıyordum ama daha beter bela oldu bu.
Eren, şşt Eren kalk. Ay ya kalksana. Ya üf. Gülçin, şşt kalk. Gülçin, Gülçin kalksana. Ay Gülçin. Ya Gülçin numara yapma, gördüm Gülçin. Ay hadi uyanın artık. Acil durum diyorum ya.
Ya ne oldu, yine bir yere mi yaktın?
Ay bu sefer durum çok ciddi.
Eren!
Ya 5 dakika daha ne olur.
Benim ne günahım var?
Ayıp oluyor ama kızlar.
Yani sen her gece kabus gibi üzerimize çok bir şey olmasın. Biz şurada 2 dakika uyumaya çalışalım. Ayıp oluyor ha? Pes vallahi, ben uyuyorum.
Ay yemin ediyorum çok önemli. Masalık durum diyorum ya.
Masalık mı?
Evet hadi masa masa. Koşun kızlar masa.
Ya. Ya ne diyor bu ya?
Ne bileyim ben? Nereye oturacak bu kız?
Masa bizim ritüelimiz. Ayrıca adres değiştirip izimizi kaybettirelim mi? Bence öldürüp kaza süsü verelim.
Estetik operasyon yaptırıp tipimizi de değiştirebiliriz.
Bence dinleyip anlayalım bakalım. Neymiş derdi?
Hah, Pollyanna geri geldi. Şşt, geliyor. Aa, Alev Hanım buyurun, söz sizin. <laughs>
Kızlar hamileyim.
Ne? Hı?
Ha?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın dayıcım. Bora abi bana kahvaltı hazırladı biliyor musun?
Sonunda bir işe yaradı desene.
Ayıp oluyor ama.
Asıl ayıp eden sensin ajan. Her akşam her akşam. Bu ne biçim evlilik anlamadım gitti.
Ne yapayım? Yürümüyor işte.
Yuh! Daha ilk günden. Ajan sen bu kızı seviyor musun?
Ya sevmesem niye evleneyim ki?
O zaman git özür dile. Ne oldu? Sesin soluğun kesildi.
Korkuyorum Mert.
Korkma.
Merak etme Bora abi. Ben seninle gelirim. Hem kızları görmem lazım.
Okul ne olacak organik şeker?
Daha servise yarım saat var.
E hadi çıkalım o zaman.
Tamam.
Biz çıkıyoruz.
Çık.
Olur.
Oh be, kabusmuş.
Yine ne oldu? Süpermen kırması, yarım akıllı korsan bozuntusu.
Feci bir kabus gördüm. Bora eve geri dönüyordu.
Döndü zaten canım.
Ne? Nerede hani?
Alev'le barışmaya gönderdim.
Çok iyi yapmışsın kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Gel bakalım. Sen mi hazırladın bunları?
Bora hazırladı.
Bakıyorum da hiç sevinmediniz.
Ya sevindik sevinmesine de aslına bakarsan biraz şok olduk.
Yani daha evleneli 2 gün oldu Alev.
O 2 günün de neredeyse yani tamamını bizde geçirdiniz.
Sakın bir yanlışlık olmasın bu.
Ay olamaz. Evlendiğimizden beri böyle sürekli midem bulanıyor.
Aa öyle desene be. Kesin hamilesin o zaman. Ya kızım benim de her gün midem bulanıyor. Ben de mi hamileyim ya?
Ne?
Allah Allah.
Cemre de mi hamile?
Gülçin ya.
Ay, inanamıyorum sana.
Ne değil mi?
Ay delirdiniz mi siz? O kadar salak mıyım ben?
Ay olabilir, emin değiliz.
Bir şey söylemek için henüz erken.
Bence en iyisi test yapmak.
O kadarını ben de akıl ettim canım. Sabahın köründe neden uyandırdım sizi sanıyorsunuz? Sonuç pozitif.
Ay. Aa.
Ay bir kere de beni konuşturmadan açsan şu kapıyı.
Bir kere de kendiliğinden açılsa.
Ay tamam kızlar, dert etmeyin. Ben bakarım.
Ne ara olmuş? Bu nasıl olmuş?
Vallahi ben bilmem. Bu kesin hamile o zaman.
Günahını almayın kızın.
Alev. Ben gerçekten çok üzgünüm.
Artık önemi yok hayatım.
Yok mu?
Yok çünkü ben hamileyim.
Ne?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.